Evet arkadaşlar, kankalarınıza hediye yine farklı bir şey. Bu sefer şey böyle <clears throat> paketle şöyle tatlı gözüküyor. Ben örnek verdim Defne diye. İyi ki doğdun. İyi ki şöyle birleşik oldu. Siz onu benim gibi hata yapmayın. İyi ki doğdun Defne. Kapibara, not, özel not. Tabii siz burasınız yazabilirsiniz. Sincap size bağlı. Ben hemen bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. İçi şöyle. <clears throat> İlk başta bunu tabii diğer seride çekmiştim, görüyorsunuz. Bu. Sonra şunu şuraya koyalım. Ay, sonra not böyle. Şöyle <laughs> şöyle kalsın not. Bir tane daha not. Sonra bir tane de sincap. Uy, ne kadar tatlı, görüyor musunuz siz bunu ya? Çok tatlı. Arkasına bakın şöyle, çok tatlı gözüküyor bence. Uy. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz ve notlar. Tabii siz buna bir şeyler ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım böyle bir fikir. Hem az hem de çok da değil. Bu kadar arkadaşlar. Bay bay.